Merhaba sevgili öğrenciler. Size ChatGPT, NotebookLM, Gemini ve Perplexity ile e, öğrenme rehberi nasıl oluşturulur, yapay zeka e, bir kavramı daha iyi öğrenebilmeniz için, ders çalışmanız için e, size nasıl yardımcı olabilir? E, bunlardan kısaca bahsedeceğim. E, öncelikle etik kullanım ilkelerini hatırlatmak isterim. E, yapay zeka biliyorsunuz, e, yapay zeka halüsinasyonları diye bir kavram var. E, yapay zeka kelimeleri tahmin ederek size yanıt verdiği için e, bir insan gibi düşünmüyor. E, doğruluğunu, mantıklı olmasını e, her zaman e, kontrol etmiyor. Bu yüzden de e, doğru bilgileri size vermeyebiliyor. E, öncelikle bunun farkında olmamız gerekir. E, yapay zekanın sınırlılıkları hakkında faydalı olalım. E, diyelim ki bir soru sordunuz, e, bir kaynak istediniz. Bu size kaynakları uydurabilir e, ya da sorunun yanıtını yanlış yapabilir. E, o yüzden burada kontrol edebilmemiz önemli. E, bir ödevde, bir projede e, eğer yapay zeka kullandıysanız ne düzeyde kullandınız, ne yaparken kullandınız, çeviri yaparken mi, metni düzelttirirken mi, bir görsel tablo oluştururken mi? E, bunları söylemeniz gerekiyor. Ne düzeyde nasıl kullandığınızı ve kişisel bilgilerimizi yapay zeka kullanırken e, yapay zeka ile paylaşmamamız gerekiyor. Şimdi M I T Üniversitesi'nin Öğretme Öğrenme Laboratuvarı'nda bir rehber hazırlamışlar. Öğrencilerin yapay zeka konusunda bilmesi gereken önemli noktaları belirtmişler. Ben size e, bu e, ChatGPT, Gemini, NotebookLM kullanımını kısaca göstermeden önce bu önerilerden bahsetmek istiyorum. Çünkü ne zaman ne kullanırsak kullanalım bunları bilmemiz lazım. Öncelikle şunu hatırlatmak isterim. E, bir ödev e, ya da e, bir proje için yapay zeka kullanma imkanınızın olması mutlaka kullanmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Eğer bunu kendiniz yapabiliyorsanız yapay zeka desteği almadan o zaman tabii ki kendiniz ödevinizi yapabilirsiniz. E, diyelim ki siz e, tamamen yapay zekaya bıraktınız. Mesela öğretmenin, öğretmeniniz dedi ki şöyle bir plan hazırla ve siz dediniz ki yapay zeka bu planı hazırla. Aldık direkt koyduk. E, yani bu mutlaka öğretim e, üyesinin, mutlaka hocanızın e, farkına varacağı bir durum. Bazen şöyle de yapılabiliyor. İşte e, benim gibi söyle, bir üniversite öğrencisi gibi yaz, benim tarzımda yaz gibi. E, değil mi? Yani bunu da e, söylüyorlar size ya da diyorlar ki işte e, intihal programları işte çok güvenilir değil. Evet, güvenilir değil ama şöyle bir şey var. E, hocalarınız e, size eğitim verene kadar yüzlerce ödev okumuştur, proje okumuştur. E, bir e, yazıyı öğrenci mi yazar yoksa başkası mı yazar? Yapay zeka mı e, ya da bir kaynaktan mı alır, başkasına mı yaptırır? Bunu çok kolay anlayabilirler.
E, ve tabii hocalarınız da yapay zeka kullanıyor. Yapay zeka kullandığımız zaman e, ne yaparsak yap- yapalım e, biz bunu biliyoruz, anlıyoruz. Yani bunu yapay zeka yazmış olabilir e, diye şüphelenebil şüphe edebiliyoruz. O yüzden bunu aklınızdan lütfen çıkarmayın. E, bir ödevi aynen yapay zekaya yaptırdığınızda yüksek ihtimalle e, öğretim üyesi bunu anlayacaktır ve şüphelenecektir. E, o yüzden tabii ki böyle bir şey e, yapmayacaksınız. Evet. Şimdi bazı hocalarımız diyebilir ki yapay zekayı hiç kullanmayın bu ödevde diyebilir. Ya da diyebilir ki işte şu aşamada kullanın, e, işte fikir geliştirmek için kullanın, e, çeviri için kullanın. Yani size e, ne kadar, nasıl bir sınırla kullanacağınızı hoca açıklayabilir. E, burada dikkatli olun. E, sorular sorun. E, gerçekten anladınız mı? Yani ne düzeyde kullanabiliriz? E, bu konuda e, net olun e, ve o şekilde ödevinizi yapabilirsiniz. Şimdi e, dersin bir ders acaba hoca sizden neler bekliyor o derste? E, bunu anlamaya çalışın. Neyi öğrenmem gerekiyor? Hangi becerileri kazanmam gerekiyor? E, siz sizin için tabii ki önemli olan o dersi bitirdiğinizde o hedeflere ulaşmak. Öyle değil mi? E, yani sınavı başkasına yaptırmak, ödevi başkasına yaptırmak değil. Çünkü siz eğer ödevi yapay zekaya yaptırırsanız, düşünme işini yapay zekaya bırakırsanız, sizin yapmanız gerekenleri yapay zeka yaparsa siz hedeflere ulaşamazsınız. Siz o dersi öğrenemezsiniz. Evet, diyelim ki ödevden yüksek puan aldınız ama dersi öğrenmemiş olursunuz. Eksik bir şekilde, eksik bilgiyle mezun olmuş olursunuz. O yüzden bunu da lütfen aklınızda bulundurun. Evet, yine bunu söylemiştim. Yani evet, yapay zeka kolayca yapıyor diye işte bahaneler üreterek ona yaptırmak doğru değil. Önemli olan sizin öğrenmeniz, sizin donanımlı bir öğrenci olarak mezun olmanız. O yüzden bu konuda da kendinize karşı dürüst olmanızı öneriyorum. Eğer çok kullanıyorsanız yapay zekayı, her şeyde kullanıyorsanız fark etmişsinizdir ki artık siz düşünemez hale gelebilirsiniz bir süre sonra. Yazamaz hale gelebilirsiniz. O yüzden kazandığınız becerileri kaybetmeyin. Buna dikkat edin. Evet. Yapay zekadan aldığımız sonuçları eleştirel bir gözle değerlendirin. Acaba bana böyle söylüyor ama bu doğru mu?
E, şeklinde e, bakın, e, kaynaklardan kontrol edebilirsiniz. E, ve yani öyle güzel, hızlı, öyle bir akıcı e, ve öyle organize e, cevaplar verir ki doğruymuş gibi gelebilir size. Yani bu yazdığını neye göre yazdım, bana kaynak göster dediğinizde size bir kaynak da uydurabilir ve sanki gerçekmiş gibi gelebilir. E, ama siz bunu e, kontrol etmeniz gerekiyor e, ve bunları düşünmeniz gerekiyor. Şimdi bu kısa uyarıları e, yapmam gerekiyordu. E, şimdi nasıl kullanabiliriz? Yani eminim pek çoğunuz işte ChatGPT kullanıyor. E, ona sorular soruyor. Gemini kullanıyor. E, değil mi? Farklı yapay zeka araçları kullanıyorsunuz. Peki bir dersi tekrar çalışmak için acaba kullandık mı? E, belki bunu yapmamış olabilirsiniz. Şimdi diyelim ki hoca bir konu anlattı ve siz e, bu konuyu tam olarak anlamadınız e, ve yapay zeka ile birlikte dersi çalışmak istiyorsunuz. E, bir ünite düşünün, o haftalık bir e, konu düşünün mesela, onu tekrar etmek istiyorsunuz yapay zeka ile birlikte. Bu çok güzel bir e, öğretim stratejisi olabilir sizin için. Şimdi yapacağımız şey şu, direkt buraya yazmıyoruz. Buradaki artıya geliyorum. Çalış ve öğrene basıyorum. Çalış ve öğrene bastığım zaman yapay zeka sizin artık özel öğretmeniniz oluyor. Ve size direkt yanıtları vermiyor. Aynı bir öğretmen gibi e, sorular soruyor, yönlendiriyor, ipuçları veriyor ve doğru yanıtı bulmanızda, çalışmanızda size rehberlik ediyor. Ayrıca çeşitli size e, öneriler de getirebilir. Sana işte soru yazayım mı? E, işte sana alıştırma hazırlayayım mı falan gibi sorular da sorabilir. Şimdi genelde herkes biraz İngilizce biliyordur. O yüzden ben herkesin e, için böyle ortak bir şey düşüneyim. Mesela ne olsun? B bir seviyesinde on tane kelime çalışalım. B bir seviyesinde İngilizce, hadi beş olsun kolay olsun diye beş kelime öğrenmek istiyorum diyeyim. Günlük dil, günlük konuşmada diyelim. Çünkü hangi ne kadar ben e, spesifik, özel yazarsam bana o kadar güzel yanıt verir. Bana bu dersi öğret dersem yapamaz ama kısa kısa bir şeyleri part küçük parçalara böldüğünüzde size yardım edecektir. Evet. Şimdi beş kelime öğrenmek istiyorum dedim. ChatGPT çalış ve öğrene tıkladım. Ee, buradan bana yardım edecek.
E, ChatGPT dışında aynı şeyleri e, Gemini'de, Perplexity'de de yazacağız. Mesela beş kelime, bugün diyor sana beş kelime öğreteyim. Actually, guess, hurry, prefer ve spend demiş. Evet. Ve bunlarla ilgili cümleler yazmış. Sen de diyor bu beş kelimeden birini seçip kendin cümlede kullanır mısın? Sonra demiş şey yapalım. Mesela neyi seçelim? Ee, prefer seçelim. Ne diyelim? Uyumayı tercih ederim yazdım. Bakalım ne diyecek? Doğru yazmış mıyım? Evet, çok kısa oldu diyor. Biraz zenginleştir diyor. Hangisini yapalım diyor. Yapalım. Bakalım doğru yazmış mıyız? Evet. Evet, on weekends diyebilirsin diyor. Evet. Hafta sonları uyumayı tercih ederim. Şimdi I prefer sleeping. Buna diyor devam et. Yani bu şekilde e, size adım adım hmm, ben de onun dediği gibi yapayım. On weekdays diyeyim ben de. Heh, bakalım ne diyecek. Biraz onun örneğinden kopya çektim. Evet, tamamen doğru diyor. Şimdi alıştırma bir başkasını. Yani bu şekilde size e, bütün kelimeleri yaptıracak. Bazen sonunda e, şey yapabilir. E, farklı bir aktivite istiyorum diyeyim. Bakalım ne yapacak. Evet, bakın hemen diyor ki oyun yapalım, egzersiz yapalım. Kelimeleri hikaye, ben küçük bir hikaye yazalım diyor. Hangisini yapalım? Yani bu şekilde e, mesela onun kullandığı yöntemi de beğenmedik diyelim ki ben hepsiyle cümle yazmak istemedim. Sıkıldım. Dedim ki bana işte oyun yap gibi. Bu şekilde devam edebilirsiniz. E, gördüğünüz gibi size böyle e, şu şudur bu budur diye böyle uzun gramer bilgileri falan vermiyor. E, birebir sizinle çalışan bir e, öğretmen haline geliyor. Nereden yaptık bunu? E, ChatGPT'ye girdik. Artı işaretine tıkladık. Çalış ve öğren dedik. Neyi öğrenmek istiyorsak spesifik bir şekilde e, onu yazdık. Yani hangi ders, hangi konu ve kısaltın onu küçük küçük görevler şeklinde yazın. E, birlikte ChatGPT ile çalışabilirsiniz. Aynı şey Gemini'de de var. Gemini nokta google'a geldim. Google'ın yapay zeka aracı biliyorsunuz. Burada araçlara geldim. Hatta şunu kopyalayayım. Tek tek hepsini yazmayayım. Ee, siz şeye bakın. Ee, hepsi nasıl Onu görmüş olun. Hepsinden aynı şey isteyelim. Evet. Araçlara tıklıyorum. Bakın, öğrenme rehberi. Burada da araçlara tıkladım. Öğrenme rehberi. Ne öğrenmek istiyorsunuz dedi. Yine buraya yazdım. Ee, küçük bir öğrenme görevini. Evet. Şimdi bana kelimeleri getirecek. Onu söyledi. Heh, o da bana başka şeyler getirdi. Essential, opportunity, probably, advice. Ne yapmak? Şimdi diyor sen bunu öğren, bir çalış diyor. Sonra kendi cümlelerinizi kurarak pratik yapalım. E, farklarına bakalım. Günlük hayatta ha, diyor başka bir şey öğrenelim. Evet. E, burada da yine Gemini'den bu şekilde gidebilirsiniz. E, aynı ChatGPT gibi. Mesela bir tane örnek yazalım. Olmuş mu diye soralım bakalım. Evet, doğru diyor. Doğru yazdın diyor. Şimdi e, evet, bu sefer e, yalnız bana e, İngilizce cevap verdi. E, ne diyelim? Teach in English diyeyim. In Turkish diyeyim pardon. Hı. Evet, bir İngilizce bir Türkçe kafası karıştı herhalde. Tamam, Türkçe devam edelim diyor. Evet, bu şekilde gidebiliriz. Diyor ki işte essential opportunity ile cümle kur diye gidiyor. Aynı ChatGPT'deki gibi e, bana farklı bir e, işte oyun tasarla diyerek farklı bir alıştırma yap, flash kart yap gibi e, devam edip yine Gemini ile de birlikte çalışabilirsiniz. Başka Perplexity'de de yapabiliriz ama Perplexity'de ben öğrenci olmadığım için ben de yani öğrenci e, hesabıyla girmediğim için e, bende böyle bir şey çıkmıyor. Ama diyor ki e, study intent yaz diyor. Çalışmak istiyorum. E, ya da yine Perplexity'ye de bana öğret yazabiliriz. E, ve oradan çıkabilir. Öyle yapalım. Evet, bana öğret yazalım. Evet. Sana ne öğreteyim diyecek şimdi. Evet. Ne öğreteyim dedi. Söyledim. Bana beş tane kelime öğret dedim. Evet, bunları getirdi. Evet. Hem e, kelimeleri getirdi. Ben buna tıkladığım zaman e, sesli bir şekilde bunu okuyacak. E, Sentence'a bastığım, evet, sentence'a bastığımda da evet, hem bir cümle kurdu e, ve Türkçesini de söylemiş oldu.
Actually, I have actually been here before.
Bu şekilde yaptı. Ne diyor? Daha fazla öğrenmek isterseniz devam edebilirim demiş. Ne yapayım diyor yani. Flash kart mı yapayım yoksa size quiz mi yapayım? Flash kart yap dedim.
Evet, örnek cümleler verdi, bunları verdi. Bu da bu şekilde öğrenmenize yardımcı oluyor. Yani dil öğretiminde bu kullanıldığı için bunu yapmış ama siz işte diyelim ki matematik çalışacaksınız, başka bir şey çalışacaksınız. O size uygun yöntemle <clears throat> onu öğretmeye çalışacak. Tek yaptığımız şey Perplexity'ye geldik ve bana öğret yazdık. O da ne öğreteyim dedi. Biz de ona söyledik. Şimdi başka bir e, aracı göstermek istiyorum. NotebookLM'yi göstermek istiyorum. Bu biraz daha farklı. E, evet, bunda mesela e, öncelikle şöyle tek adım adım anlatayım. Şimdi bir not defteri oluşturuyoruz. Bunun için yani bu NotebookLM internetten kullanmıyor. Siz bir kaynak buluyorsunuz. Bu sizin ders kitabınızın bir bölümü olabilir. İnternetten bulduğunuz bir e, P D F dokümanı olabilir. E, bir internette web sitesi olabilir, YouTube kanalı olabilir. E, Google Drive'a kaydettiğiniz şeyler olabilir. Ya da bir metni direkt kendiniz kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Yani bu sizin yüklediğiniz kaynaklardan size e, rehberler, zihin haritaları, sesli videolu özetler oluşturacak. Şimdi ben bir kaynak yükleyeyim. Mesela İngilizce olduğu için bir tane İngilizce bir şey buldum. Ee, İngilizce deyimleri anlatıyor bu kaynak. Tamam. Ee, siz mesela diyelim ki o kitabı bir özetlemek istiyorsunuz ya da o parçayı bir özetlemek istiyorsunuz. Kaynağı buraya yüklediğinizde direkt buradan anlatıyor. Bu kaynak neyle ilgiliymiş? B iki C bir e, seviyesinde e, deyimleri anlatıyormuş. Tamam. E, buraya e, yanlış hatırlamıyorsam elli kaynak yükleyebilirsiniz. Yani o konuyla ilgili e, kaynak bulduğunuz bütün kaynakları yükleyip hepsinin özetini çıkarttırabilirsiniz ve hepsinden e, ders çalışma materyalleri oluşturabilirsiniz. Şimdi ben bundan bakayım zihin haritası nasıl olacak? Bana zihin haritası yapsın, sesli özet yapsın. Bakın burada yapabileceği şeyler zaten var. Kaynağımı seçiyorum. İşte zihin haritasına basıyorum, sesli özete basıyorum, videolu özete basıyorum. E, teste basarsam bana quiz oluşturuyor. Bilgi kartları yaparsam yine böyle flash kartlar yapıyor. E, raporlarda da işte size çalışma kılavuzu, özet belge, blog yayını, yani koyduğunuz e, kitabı size onu blog yayını gibi yapıyor. Bakın hikayeler diyor çıkarayım diyor. Tematik gruplama yapayım. Yani buradaki kaynağı keşfedip bu kaynaktan sizin ders çalışmanız için ne yapabilirse onların hepsini çıkarıyor. Bunlar oluşturulurken ben size daha önce kendim yaptığım bir şeyi göstereyim.
Daha önce kendi yaptığım notlardan göstereyim mesela. Evet. Ve e, tabii ki bu notlara da sonra ulaşabiliyorsunuz. Bunlar için, e, bu NotebookLM için, Gemini için e, Google üyeliği gerekiyor. E, ben mesela öğretim ilke yöntemleri dersinde e, evet yapmışım öğrenciler için. Peki bunlar ne olacak? Mesela yaptıktan sonra neye benzeyecek? İşte kartlara bakalım. Evet, ilke ne anlama gelir? Yani ders çalışmanız için size böyle sorular, yanıtı görüntüleyin dediğinizde de yanıtı. Yani ne kadar güzel değil mi? Sınavdan önce e, yükleyin mesela hocanızın P D F'lerini. Böyle ders çalışabilirsiniz. Size soru soruyor, arkasında da yanıtı var. Kendiniz yanıt vermeye çalışıyorsunuz. Evet, başka e, zihin haritası üzerinde çalışabilirsiniz. Zihin haritasını yapıyor kaynağın ve siz geldiğinizde bunu böyle harita olarak görebiliyorsunuz. Evet, açılıyor. E, diyelim ki böyle kafanızda organize edemediniz neyin neyle ilgili olduğunu. Size bunu böyle e, zihin haritasıyla görselleştirebiliyor. Başka ne yapmışım? Ee, evet, mesela bir videolu özet yapmışım. E, günlük dilde sizin anlayacağınız şekilde, hani Instagram'da falan oluyor ya, e, böyle postlar oluyor. Kısaca özetliyor birkaç dakikayla. Mesela beş dakikada bu dört tane kaynağı bana özetlemiş.
Herkese merhaba. Bugünkü konumuz etkili bir dersin arkasındaki bilimsel sırlar. Yani öğretimin on altı altın kuralı. Gelin öğrenmeyi unutulmaz kılan şeyin ne olduğunu hep birlikte keşfedelim. Hiç düşündünüz mü? Bazı dersler neden
Evet, bu benim derste yaptığım videolu özet.
Neymiş?
Siz de herhangi bir e, dediğim gibi kaynaktan böyle animasyonlu, videolu özet yapabilirsiniz. E, çok güzel, sizin anlayacağınız şekilde e, basitleştirerek anlatıyor. E, yani günlük dil, günlük dilde basitleştirerek anlatıyor. E, eğer mesela dersiniz çok zorsa tabii bu biraz kolay kalabilir. Ama yine de konuyu tekrar etmek açısından e, sevebilirsiniz. Sesli özet yapıyor, yani podcast yapıyor. Şuradaki sesli özete tıkladığımızda dinleyelim. Ben yapmışım.
Merhaba. Bugün elimizdeki kaynakları kullanarak e, oldukça ilginç bir konuya, Krathwohl'un duygusal alan taksonomisine biraz daha yakından bakacağız.
Evet, selamlar.
Elimizdeki özetleyici metinler var. Onlardan yola çıkıyoruz. Amacımız da aslında şu, duygusal öğrenme dediğimiz şey. Yani bir fikre, bir olaya karşı tutumlarımız nasıl böyle adım adım gelişiyor, nasıl içselleşiyor?
Hı hı.
Bunu anlamaya çalışacağız beraber.
Evet, bunun gibi böyle podcastler yapabilirsiniz.
Kendi materyallerinizi podcast'e çevirip işte e, bilmiyorum yani kulaklıkla dinleyebilirsiniz, yolda yürürken dinleyebilirsiniz. E, bu şekilde de e, konuyu tekrar edebilirsiniz. Ya da hocanız ders anlatmadan önce e, ne anlatacak bugün acaba, neden bahsedecek? Eğer elinizde doküman varsa derse gitmeden önce kendiniz podcast'ini yaptırıp e, dinleyebilirsiniz. E, işte yemek yaparken ya da ulaşım sürecinde yapabilirsiniz. E, size göstermek istediğim e, yapay zeka araçlarının öğrenme rehberi olarak kullanılmasıydı. E, dediğim gibi pek çok yapay zeka aracını bu şekilde bir kavramı öğrenmek için, dersinizi tekrar etmek için e, kullanabilirsiniz. E, umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda, derslerinizde başarılar dilerim.